Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Hemen başlıklar diyoruz.
Avrupa Birliği kıssası ve Türkiye. Profesör Doktor Haydar Baş, Türkiye yüzünü batıdan doğuya çevirmelidir dedi. Avrupa Birliği Bakanı'ndan vize açıklaması. Çavuşoğlu Avrupa Birliği'ne hem sitem etti hem de Avrupa Birliği en büyük çağdaşlaşma projemiz dedi. CHP'den Erdoğan hamlesi. Başbakan hakkında Meclis Soruşturma Komisyonu kurulmasını isteyecekler. Emlak vergisinde şok artış. %400'lük zam üzerine vatandaş mahkemenin yolunu tuttu. Kiev yönetimi operasyonları durdurmuyor. 11 Mayıs'ta Donetsk'te referandum var. NATO bölgedeki asker sayısını arttırıyor. Putin yaşananlara kayıtsız kalmayacağız dedi. Ayrıntılar şimdi.
Sayın seyirciler, bültenimize önemli bir analizle başlıyoruz. Avrupa Birliği çoğunun adını bile yeni duyduğumuz 19 ülkeyle vizeleri kaldırdı. 50 yıldır beklemede olan Türkiye içinse vize muafiyeti henüz söz konusu bile değil. Geri kabul ve Gümrük Birliği ise Türkiye'yi ciddi sıkıntılara sokan anlaşmalar olarak önümüzde duruyor. Bu durumu analiz eden BTP Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Türkiye'nin yüzünü batıdan doğuya, özellikle Rusya'ya çevirmesi gerektiğinin altını çizdi.
1999 senesinde Avrupa Birliği üyesi ülkeler tarafından aday olarak kabul edilen Türkiye, malum halen tam üye olamamıştır. Üyelik sağlanmadan imza attığımız Gümrük Birliği Anlaşması bugüne kadar bize 300 milyar doları aşan zarara mal oldu. Bu Avrupa Birliği hayalinin ekonomik faturasıdır. Geçtiğimiz yılın Aralık ayında Avrupa Birliği ile anlaşmaya vardığımız vize serbestisi diyaloğu mutabakat metni ve geri kabul anlaşması ise hem ekonomik hem de ülke güvenliği açısından ciddi riskler taşımasına rağmen yetkililerimiz tarafından onaylanmıştı. Buna göre imzadan 3,5 yıl geçtiğinde birlik, Türkiye'nin vize muafiyeti konusunda gerekli adımları attığına karar verirse Türk insanı için vize muafiyeti çıkaracak. Vize konusu şarta bağlanmışken geri kabul anlaşmasına göre Türkiye, Avrupa Birliği'ne giren göçmenleri sınırlarından koşulsuz geçirmeye başladı bile. Bu hal yine hiçbir şey elde etmeden verilen bir dizi taviz demek. Zira Türkiye'nin nüfusu Suriye işgalinden kaçanlara kucak açması sebebiyle 1 milyon kişi daha artmışken şimdi Avrupa Birliği ülkelerine geçiş yolu haline gelmesi sayısını kestiremeyeceğimiz insan için transit bir otel haline gelmemiz manasındadır. Topraklarımız üzerinden Avrupa ülkelerine yasa dışı yollarla geçen kişileri iade almak zorundayız. Asayiş kontrollerinin sağlıklı bir şekilde yapılamadığı geçiş trafiği maalesef ülkemizin geleceği için tehdittir.
Biz bunu silahsız işgal olarak yorumlamaktayız. Bu arada her riski göze alarak girmeye uğraştığımız Avrupa Birliği'nin üyesi olan ülkelerin birliğin devamından umudunu kestiğini, ortak para biriminden sonra ekonomilerinin iflas etmeye başladığını da hatırlatalım. Yani AB bitmiş bir birliktir. Şu anda onu ayakta tutan tek dinamik Hristiyan inancıdır. Bizi Müslüman olduğumuz için arasına dahil etmeyen ve bu gerekçeyi devlet başkanları nezdinde dile getiren birlik, pek çoğumuzun adını dahi duymadığı ülkelere vize muafiyeti getirdi. Kolombiya, Dominika, Grenada, Kiribati, Marshall Adaları, Mikronezya, Nauru, Palau vesaire 19 ülke için vizeleri kaldırdığını açıkladı. Bu hal, uluslararası arenada hiçbir saygınlığı ve kredisi kalmamış bir Türkiye tablosudur. 50 yıldır kapısında bekletilen, alınmayacağı dile getirilen ancak siyasi tavizlerin bir bahanesi olarak kullanılan Avrupa Birliği sevdasından vazgeçilmelidir. Türkiye'nin yüzünü çevireceği yeni dünya lideri Rusya gerçeği vardır. Başını çekeceği Türk İslam devletleri ve iş yapacağı Uzak Doğu pazarı önündedir. Buralara yönelmek, Batı'nın dediği gibi yüzünü doğuya dönen bir Türkiye manasına gelmemekte, tam tersine Atatürk'ün altını çizdiği yüksek medeniyetler seviyesine ulaşmak için bir basamak olacaktır. Ülkemiz 50 yılda çok vakit ve mesai kaybetmiştir. Artık gerçekler görülmeli ve topraklarımız üzerinde hesabı olmayan dünyalarla işbirliğine yönelmelidir. Profesör Doktor Haydar Baş. Avrupa Birliği Bakanı'ndan vize açıklaması. Çavuşoğlu Avrupa Birliği'ne hem sitem etti hem de Avrupa Birliği en büyük çağdaşlaşma projemiz dedi.
Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği'nin 16 ülkeye vizesiz seyahat hakkı vermesini değerlendirdi. Avrupa Birliği aday ülkeleri içinde vizesiz dolaşmayan tek ülke biziz diyen Çavuşoğlu, Avrupa Birliği'nin tarihimizin en büyük çağdaşlaşma projesi olduğunu iddia etti.
Avrupa Birliği 50 yıldır kapıda beklettiği Türkiye'ye henüz vizesiz seyahat hakkı dahi vermedi. Hiçbir aday ülkeye uygulanmayan bu çifte standart, Avrupa Birliği'nin Orta Doğu, Karayipler ve Pasifik'ten 16 ülkeye vizesiz seyahat hakkı vermesiyle yeni bir boyut kazandı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu gelişme İstanbul Sultanahmet'te bir açılışa katılan Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na soruldu.
Bugün Avrupa Birliği aday ülkeleri içinde vizesiz dolaşamayan tek halk bizim halkımızdır, bizim milletimizdir. Şimdi bu bir haksızlıktır işin doğrusu. Bu konuda aslında mahkeme kararları da var. Ve Avrupa Birliği'nin sadece bulunduğumuz kıta değil, dünyanın başka bölgelerindeki ülkelerin halklarına, vatandaşlarına da vize serbestisi getirdiğini görüyoruz.
Bakan Çavuşoğlu açılışta yaptığı konuşmada ise Avrupa Birliği'nin tarihimizin en büyük çağdaşlaşma projesi olduğunu iddia etti.
Türkiye Cumhuriyeti olarak Avrupa Birliği'ne üye olmak için her türlü gayreti gösteriyoruz.
Ve Avrupa Birliği üyelik sürecimiz, Sayın Başbakanımızın da söylediği gibi Cumhuriyetimizin kuruluşundan sonra Türkiye'nin en büyük çağdaşlaşma projesidir. Ve bu projede Avrupa Birliği'ni bir ortak olarak görüyoruz. Ve önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği ile karşılıklı anlayış ve işbirliği içinde samimi bir ortamda bağlarımızı güçlendirmek istiyoruz. Hedefimiz tam üyeliktir.
Çavuşoğlu konuşmasında Avrupa Birliği'nin Ukrayna konusunda çuvalladığı itirafında da bulundu.
Avrupa Birliği genişleme politikası ne olacak? Komşuluk politikası ne olacak? Ukrayna'da maalesef çuvalladık. Bunu kabul etmemiz lazım.
Kiev yönetimi operasyonları durdurmuyor. 11 Mayıs'ta Donetsk'te referandum var. NATO bölgedeki asker sayısını artırıyor. Putin yaşananlara kayıtsız kalmayacağız dedi.
Ukrayna'da yüksek tansiyon sürüyor. Ordunun operasyon yaptığı şehirlerde halk direniş halinde. 11 Mayıs'ta bir referandum daha var. Donetsk bölgesinde yaşayanlar Rusya'ya bağlanmak için oy kullanacaklar.
Kiev yönetiminin Ukrayna'nın doğusundaki şehirlere yönelik operasyonları sürüyor. Çok sayıda cana mal olan operasyonlara karşı halk direniş gösteriyor. Ordu güçleri Mariupol kentine baskın düzenledi. Binaları ele geçiren askerler Ukrayna bayrağı çekti. Ancak yaklaşık 2 saat sonra Rusya yanlıları tekrar binaların kontrolünü ele aldı. Can güvenlikleri kalmayan Rusya yanlıları referandumdan geri adım atmıyor. Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin yöneticileri bağımsızlık referandumunun 11 Mayıs'ta yapılacağını açıkladı. Rusya'ya bağlanmak için yapılacak referandum için hazırlıklar sürüyor. Rusya bölgedeki tansiyonu düşürmek için Ukrayna sınırındaki askerlerini geri çekti. Ancak Kiev yönetimi kaosu tetikleyecek hamlelere devam ediyor. Rusya sınırına 15.000 asker konuşlandırıldı. Buna paralel olarak Doğu Avrupa'da bulunan NATO birliklerinin sayıları da arttırılıyor. Öte yandan Ukrayna krizi Moskova'da düzenlenen gayri resmi bir toplantıda ele alındı. Ermenistan, Belarus, Kırgızistan ve Tacikistan liderleriyle bir araya gelen Rus lider Vladimir Putin, "Komşumuz kardeşimiz Ukrayna sorumsuz politikalar sebebiyle kayıp veriyor" dedi. Ukrayna'daki olaylar yüzünden yüz binlerce vatandaşın huzurlu ve müreffeh bir hayat yaşayamadığını ifade eden Putin şöyle devam etti. Rusya, Ukrayna'da yaşananlara kayıtsız kalmayacak. Avrupa'da tekrar saldırgan milliyetçilik baş kaldırdı. Bu milliyetçilik zamanında Nazi ideolojisine yol açmıştı. Rusya anlaşmalar çerçevesinde hareket etmek niyetinde. Ukrayna'da gerginliğin yatıştırılması için Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı çabalarını aktifleştirmeli.
CHP'den Erdoğan hamlesi. Başbakan hakkında Meclis Soruşturma Komisyonu kurulmasını isteyecekler.
Ana muhalefet partisi CHP, Başbakan Erdoğan hakkında Meclis Soruşturma Komisyonu kurulması için önerge vermeye hazırlanıyor. CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi de önergeyi önümüzdeki hafta vereceklerini açıkladı.
Cumhuriyet Halk Partisi 17 Aralık soruşturmasında adı geçen 4 eski bakan hakkında kurulmasına karar verilen Meclis Soruşturma Komisyonu'nun bir benzerinin Başbakan Erdoğan için kurulmasını istiyor. Bu konuda ilk açıklama Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi.
Erdoğan için de bir soruşturma komisyonu kurulmasını isteyeceğiz. Bir başbakan ben temizim diyorsa gidip aklanacak.
Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında Başbakan Erdoğan'ın 17 Aralık operasyonuna konu olan tüm iddialardan haberdar olduğunu söyledi.
Milli İstihbarat Teşkilatı 18 Nisan 2013 Erdoğan'ın önüne 3 sayfalık bir rapor koyuyor. 3 sayfa. Diyor ki Rıza Zarrab'la senin bakanların ilişkisi var. Duyulursa partiye zarar verilir. 18 Nisan. 8 ay geçiyor, hiçbir şey yapmıyor. 17 Aralık hareketinden sonra bunlar gene çıktılar, otobüsün üstünde el kaldırdılar. Kamuoyunun tepkisi üzerine 4 bakan beni rahatlatın diye önlerine konan istifa dilekçelerini imzaladılar. Soru şu: 18 Nisan'da Milli İstihbarat Teşkilatı senin önüne koydu. Sen neden gereğini yapmadın? Bunun hesabının sorulması lazım.
Mecliste basın toplantısı düzenleyen CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi de Soruşturma Komisyonu önergesini önümüzdeki hafta vereceklerini açıkladı.
Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili olarak ortaya çıkan iddialar nedeniyle savcıların harekete geçmesini bekledik. Ancak gördük ki yargı üzerinde, savcılar üzerinde hükümet tarafından oluşturulmuş büyük bir baskı vardır. Savcılardan herhangi bir şekilde başbakan hakkında bir fezlekenin gelmesi mümkün gözükmüyor bu süreçte. O nedenle biz medyada yer almış olan ve kendisinin de doğruladığı, inkar etmediği bilgilere dayanarak Sayın Başbakan hakkında bir meclis soruşturma önergesini veriyoruz.
Ve gündemin bir diğer önemli başlığı da Cumhurbaşkanlığı seçimi. İktidar ve muhalefet kanadı aday belirleme çalışmalarını hızlandırdı. Başbakan Erdoğan'ın istişare toplantıları devam ediyor. Muhalefette ise çatı aday arayışı söz konusu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çatı aday önerisine CHP'den prensipte evet cevabı geldi.
Seçimin başlangıç tarihi 29 Haziran 2014 Pazar günü olup aynı gün adaylık başvuruları da başlayacak ve bu başvurular 3 Temmuz 2014 Perşembe günü saat 17'ye kadar devam edecektir.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sadi Güven'in açıkladığı bu takvimle birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimi tartışması da alevlendi. İktidar ve muhalefet kanadı aday belirleme çalışmalarını hızlandırdı.
Başbakan Erdoğan'ın adaylık için istişare toplantıları devam ederken muhalefette çatı aday arayışı başladı.
Eğer çatı aday %60-75 oranında bir kucaklayıcı oyla Cumhurbaşkanı olduğu takdirde Türkiye bir takım gerilimlerden, bir takım çatışmalardan kendisini en az belli bir süre uzakta bırakmış olur.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çatı aday önerisine CHP'den prensipte evet cevabı geldi.
Süreci
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, MHP ile görüşebiliriz. Bu bizim de daha önce dile getirdiğimiz formül dedi.
toplumun beklediği şekilde sonuçlanmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz.
CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi de mecliste düzenlediği basın toplantısında konuyla ilgili açıklamalar yaptı.
Evet, bir gelsin bakalım, randevu talebi gelsin. Sayın Bahçeli görüşlerini ifade eder. Ama Sayın Bahçeli ile Milliyetçi Hareket Partisi ile şöyle bir ortak noktamız var. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olmamalıdır. Olmayacaktır da. Böyle bir ortak noktada buluşmak çok önemlidir. Gerisi bir şekilde şekillenir ama biz tüm Türkiye'yi kapsayacak çok daha geniş bir uzlaşmayı tarif ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Konuyla ilgili bir açıklamada MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural'dan geldi. Vural, çatı adaydan kasıtlarının ne olduğunu anlattı.
Bütün partilerden Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu değerleri temsil eden bir adayı çıkartacağız ve bu adayla ilgili olarak da destek talep edeceğiz. Herhalde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mensup oy vermiş insanlarımız Türkiye'de milliyetçi, muhafazakar, manevi değerlere sahip, demokrat, hukukun üstünlüğüne inanmış bir adaya karşı değillerdir. Hüseyin Çelik karşı olabilir. Çünkü o marjinaldir. Bu marjinaller karşı olabilir.
Ve iktidar kanadı. AKP Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik, muhalefetin çatı aday arayışını eleştirdi.
Biz mesela hep şikayet ediyorduk. Ya niçin Türkiye'den bir Pisagor çıkmıyor? Meğerse bizim Pisagor'umuz da Sayın Bahçeli'ymiş. Üçgen çizmeyi de biliyormuş. Ve buradan Cumhurbaşkanlığı da çatı matı işlerini bitirmiş. Ben size arkadaşlar net bir şey söyleyeyim. MHP ve CHP'nin birleşmesinden çatı matı çıkmaz.
Hüseyin Çelik, kendi adaylarının ise Haziran sonunda açıklanabileceğini söyledi.
Son tarih 3 Temmuz mu? İşte yani onun için bunu öğrenmek için çok fazla heyecanlanmayın. Çok fazla bence peşine de düşmeyin. 3 Temmuz'a yakın belki bir tarihte bu açıklanır. İlle de o gün açıklanır, bugün açıklanır demiyorum. Ama bugünlerde bir açıklama beklemeyin. Belki Mayıs ayı sonunda adayımız kesinleşir.
Ankara 16. Tüketici Mahkemesi büyük tepki toplayan Passolig uygulamasına ilişkin flash bir karar verdi. Mahkeme, tüketicilerin mağduriyetine sebep olmamak için uygulamanın durdurulmasına karar kıldı. Bundan böyle kulüpler normal bilet satışı yapabilecek.
14 Nisan'da yürürlüğe giren e-biletin ömrü fazla uzun olmadı. Taraftarların büyük tepkisini çeken Passolig uygulaması mahkemeye takıldı. Taraftar Hakları Dayanışma Merkezi avukatları e-bilet uygulamasının tüketiciyi mağdur ettiği gerekçesiyle Ankara 16. Tüketici Mahkemesi'ne dava açarak tedbir kararı verilmesi talebinde bulundu. Davayı gören mahkeme, Taraf-Der'in tedbir talebinin kabulüne karar verdi. Kararda
Davacının temsil ettiği tüketici kitlesinin mağduriyetine sebep olmamak için teminat alınmaksızın ihtiyati tedbir talebinin kabulüne ve Passolig uygulamasının durdurulmasına karar verildi.
denildi. Mahkeme, verilen kararın gazetelerde yayınlanması için basın ilan kurumuna talimat yazısı gönderdi. Konuyu yargıya taşıyarak Passolig'in sonunu hazırlayan avukatlardan Ertuğrul Cem Cihan, taraftarlara e-bilet almayın çağrısında bulundu.
Tüketici Mahkemesi talep ettiğimiz tedbir kararını verdi. Şu anda Passolig satışı yapılamaz. Yapılırsa suç işlenmiş olur. Taraftarlar sakın e-bilet almasınlar. Taraftar olarak haklı hukuk mücadelesine devam edeceğiz. Tribünlerin kimsenin rant alanı olmasına müsaade etmeyeceğiz.
Passolig uygulamasının durdurulmasının ardından kulüpler normal bilet satışı yapabilecek. Spor Toto Süper Lig'in son iki haftasında oynanacak mücadeleleri izlemek üzere stada gidecek taraftarların e-bilet almasına gerek kalmadı. Artık taraftarlar normal biletlerini alarak istedikleri maça gidebilecek.
Ankara'nın Altındağ ilçesinde Suriyelilerle mahalleli birbirine girdi. Bayanlara yol vermeyen Suriyeliler bir genci de darp edince mahalleli sokağa döküldü. Öfkeli kalabalık Suriyelilere saldırıp kaldıkları evi ateşe verdi.
Ankara'nın Altındağ ilçesi geceyi olaylı geçirdi.
50-60 tane Suriyeli hep binaya toplanıp halkın arabasına, camlarına, yani insanlara saldırmaya başladılar. Ondan sonra biz tabii halk hallerine gelince bu duruma geldi.
İddialara göre Hacılar Mahallesi'nde yaşayan Suriyeli sığınmacılar sürekli mahalledeki bayanları rahatsız ediyordu.
Gerdanamda.
Bayanlara herhangi bir rahatsızlık var mıydı mahallede?
Ya tabii genç kızlarımız sokağa çıkamıyor. Yolda genç kızlarımıza izin vermiyorlar geçmelerine.
Sığınmacılar dün de sokaktan geçen bir bayanı durdurmak isteyince ortalık karıştı.
Gerekçe işte bir şey yok. Yolda yol izin istedik, izin istedik. Yol verin dediğimiz için. Caddede telefoncu da oldu bir kere de.
Çıkan kavgada Suriyeliler 15 yaşındaki bir genci darp etti.
Burada mahallede dikiliyorlardı işte. Laf attılar. 15 kişi falandı. Biz de annem vardı yanımda, yediremeyince mecbur girmek zorunda kaldık.
15 kişi çullandı birden yani üstümüze.
Olayı duyan mahalleli galeyana gelerek Suriyelilere saldırdı. Çıkan olaylarda 4 polis ve çok sayıda vatandaş yaralandı. Yaşanan arbedenin ardından vatandaşlar Suriyeli sığınmacıların kaldığı evi ateşe verdi.
Böyle bir insanlık var mı ya?
Alev alev yanan ev itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Olayların büyümesi üzerine polis ekipleri mahalleyi abluka altına aldı. Polisler çok sayıda mahalleliyi gözaltına alırken olaylarla ilgili soruşturma başlatıldı.
Emlak vergisinde şok artış. %400'lük zam üzerine vatandaş mahkemenin yolunu tuttu.
Sayın seyirciler, geçen yıl büyük şehirlere dönüşen illerde vergiler %100 arttırılmıştı. Vatandaş bunun şokunu yaşarken 2004 yılı vergileri de cepleri yakıyor. Emlak vergilerinde kimi şehirlerde %400'ü bulan artışlar görüldü. Bunun üzerine vatandaş mahkemenin yolunu tuttu.
Belediyeler gelirlerini arttırmak için yine vatandaşın kapısına dayandı. 2014 yılı emlak vergilerinin ilk taksidini ödemek isteyen vatandaşları yüklü bir hesap karşıladı. Zira emlak vergilerini belirlemek için 4 yılda bir her ilçede kurulan takdir komisyonları bu yıl yeni metrekare birim fiyatlarını oldukça yüksek tuttu. Bazı yerlerde vergilerin %400 arttığı görüldü. Örneğin İstanbul Sancaktepe Paşaköy'de emlak vergileri %417, Beşiktaş Arnavutköy'de %396 artış kaydetti. İstanbul Kadıköy, Fatih ve Şişli'de sokak ve caddeler arasında farklılık olmakla beraber genel artışlar %57 ile 75 arasında değişti. Habertürk'ün haberine göre amaç belediyelerin gelirlerini arttırmak. Vergilerdeki zamların bahanesi ise sokak veya caddeye lüks konut projesi yapılması. Takdir komisyonları yeni projelerin yapılmasının o sokak veya caddenin değerini arttırdığından yola çıkarak arsa değerlerini astronomik oranda arttırıyor. Benzer şekilde metro hattı giden, yakınına gökdelen dikilen, proje yapılan sokak veya caddeler içinde aynı vergi artışları yapıldı. Yüksek vergileri gören vatandaşlar mahkemelerin yolunu tutmaya başladı. Örneğin Feriköy'de bir sitede yaşayan vatandaş 2014'te takdir edilen 9450 TL'lik metrekare birim fiyatına karşı İstanbul 9. Vergi Mahkemesi'nde dava açtı. Mahkeme dava sonucu emlak vergisinde esas değeri 5500 TL'ye indirdi. Emsal kararları gösteren emlak sahipleri mahkemeden vergi indirimi kararı çıkartabiliyor.
Domates üreticilerinin korkulu rüyası tuta geri döndü. Ülkemizde ilk kez 2009 yılında görülen ve tuta olarak bilinen domates güvesi veya domates sineği yeniden gündemde. Antalya başta olmak üzere pek çok ilde tonlarca domateste tuta görüldü. Bu yaz domates cepleri yakabilir.
Domates fiyatları yazın cep yakacak. Kötü haber Antalya'dan geldi. Türkiye'de ilk kez 2009 yılında görülen ve tuta olarak bilinen domates güvesi yeniden gündemde.
Bu eylem niye?
Antalya başta olmak üzere domates üretimine öncülük eden birçok ilde tonlarca domatesde tuta görüldü.
Bu sene biraz tuta hiç kaybolmadı gibi bir şey. Yani özellikle kış mevsiminin çok fazla ılıman geçmesi tutayı bizi bir türlü yani az seviyeye indirmedi.
Yetkililer milyonlarca ton domatesin tehdit altında olduğunu belirtiyor. Domates güvesi ihracatta da büyük sıkıntılara neden oldu. Sadece Antalya'da yurt dışına gitmek üzere yola çıkan 10 tır gümrükten geri döndü.
Şu anda bizim tuta ile ilgili dönüş sayımız yani onlu rakamlarda veya daha aşağılarda.
İç piyasada da durum pek farklı değil. İnsan sağlığı açısından zararlı olmasa da görsel durumundan ötürü manavlar, marketler tuta güvesi olan domatesleri almıyor. Üreticiler tutayla mücadele edeceklerini söylüyor. Ancak bu o kadar da kolay değil. Zira örtü altında kolay korunan ürün açık üretimde ise korunamıyor. Üreticiler bu nedenle domatesin yazın daha pahalı olacağını ifade ediyor.
Uzmanlar yaz mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte mevsimsel değişiklikler ve polenlerin de sebep olabileceği rahatsızlıklara karşı uyarılarda bulunuyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Ali Tunç astıma sebep olan polenlere karşı uyardı. İşte uzmanından altın değerinde öneriler.
Bahar geldi, polenler etrafa saçıldı. Böyle olunca da alerjik hastalıklar kendini gösterdi. Yaza yaklaşırken polen alerjisi olan astım hastalarının daha dikkatli olması gerekiyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Ali Tunç, astıma sebep olan polenlere karşı uyardı.
Bu mevsimde polenler çok sayıda bulunduğumuz havaya, rüzgarla, hava akımıyla evimizin içine, dışarıya, her tarafa yerleşir. Tabii en çok dışarıda bulunur. Dışarıya çıktığımızda soluduğumuz havanın içerisinde bulunan polenler burunumuza, solunum yollarımıza, bronşlarımıza iletilmiş olur ve bunlar da alerjik reaksiyonu tetikleyerek astımı bu aylarda kötüleştirir. Gündüz saatlerinde mümkün olduğu kadar az dışarıya çıkmak. Başlıca önerimiz bu. Tabii ki çalışan insanlarız, okulumuz var, işimiz var, gücümüz var, dışarıya çıkıyoruz. Dışarıya mecbur çıkacağız. Çıktığımızda da İçeriye girdiğimizde ilk yapacağımız şey bir lavaboya gidip elimizi, yüzümüzü, burnumuzu güzel bolca yıkamak, bol suyla yıkamak, gargara yaparak ağzımıza, boğazımıza biriken alerjenleri uzaklaştırmak. Bunu yapabiliriz.
Peki astım hastalığını tetikleyen alerjen maddeler hangileri?
Havada solunum yoluyla havadan çok sayıda aldığımız alerjen vardır. Astımlı hastalar en çok ev tozları, hayvan tüyleri, polenler gibi bir sürü maddelerle bronşları duyarlanır ve hava yolları aşırı duyarlı hale gelir. Çevresel tetikleyici diğer faktörler, çamaşır suyu, parfüm, deterjan, kolonya gibi diğer faktörler de astımın şikayetlerinin ortaya çıkmasını kolaylaştırır.
Astımlı hastaların hayvanlara da dikkat etmesi gerekiyor. Hayvan tüyleri astımı tetikleyebiliyor.
Astımlı hastaların kedi, köpek, kuş gibi hayvan, ondan sonra ev içerisinde canlı çiçek, nem, küf, yün, yatak, yorgan, yastık, battaniye, halı gibi ev tozu akarı dediğimiz mayt alerjisi için uygun ortam oluşturan durumlardan uzak durması gerekiyor. Çok önemli bunlar.
Afyonkarahisar'ın Akharım beldesinde atık suyun içme suyu şebekesine karıştığı iddia edildi. Bu toplu zehirlenmeleri de beraberinde getirdi.
Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesine bağlı Akharım beldesinde zehirlenme paniği yaşandı. Atık suyun içme suyu şebekesine karıştığı iddia edildi. İçtikleri sudan mikrop kapanlar hastanelere akın etti. Gece boyu 130 kişi zehirlenme şüphesiyle tedavi altına alındı. Şikayetlerin artması üzerine beldede panik yaşandı.
Şu anda bütün tesisler suyumuzun numune alındı. Laboratuvarlara gitti.
Bu yol nasıl oldu? Yağıştan mı oldu? Nasıl oldu? Bu suda zehirlendi millet.
Serum bağlanan vatandaşların kan ve idrar örnekleri alındı. Vatandaşlar tedavilerinin ardından taburcu edildi. Alınan su örnekleri laboratuvarda incelemeye alındı. Analiz sonuçlarının 2 gün içinde çıkması bekleniyor.
Sırada Japonya'da atılan ilginç bir golün görüntüsü var. Japonya 2. Liginde oynanan bir maçta 5 futbolcunun organizasyonuyla atılan free kick golü izleyenleri de şaşkına çevirdi.
そしてこれですよね。一列になって誰が蹴るかわからないあのフリ ーキックで石 光ゲット。
4 futbolcu topun üstünden atladı, 5.si golü attı.
一列になって誰が蹴るかわからないあのフリーキックで石光ゲット。
Japonya'da haftaya bu gol damgasını vurdu. Japonya 2. Liginde oynanan Yokohama Kyoto Sanga maçında 5 futbolcunun frikik organizasyonuyla atılan muhteşem gol izleyenlerin ağzını açık bıraktı.
これですよね。
一列になって誰が蹴るかわからないあ のフリーキ ックで一列ゲット。
Müthiş gol kısa sürede internette en çok izlenen videolar arasına girdi.
まあ、横浜 FC のこのディフェンダーが出てこれない状況を作ってるんですよね、京都はね。
間接フリーキックなんで、ここで触ってはいます。
はい、触ってますね。それで、まあ、あとはもうコース狙
Ve bu haberimizin ardından da bültenimizin sonuna geldik sayın seyirciler. İyi akşamlar.